Selamun Aleyküm herkese. Kanalımıza hoş geldiniz. Bizden çok istediğiniz Opel Astra aracın çekimini yapmamızı. Biz de ustamızla iletişimimize geçtik. Bugün de çekimini detaylı olarak sizlere anlatacağız. Şimdi böyle güzel aracı yapan gönlü güzel ustamızı sizlere bir tanıtalım öncelikle. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk, merhaba.
Hani kırmadınız, kabul ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Ya ne demek, estağfurullah.
Sizleri tanısak.
Emre Saka, İstanbul'da doğdum. Zeytinburnu'nda yaşıyorum normalde. Edirne'de öğrenciyim. Bayağı uzun oldu okuyalı.
Peki araç ne zamandan beri sizde? Aldığınız zaman bu şekilde miydi? Siz mi bu şekilde getirdiniz?
Aracı yaklaşık bir 6 ay önce aldım. Bir iki ayı yapmayla geçti. 2 ayın sonunda işte yaptım. Aldığımda orijinaldi zaten. Yani cam filmine kadar hiçbir şey yoktu arabanın.
Yani fabrikadan halka der gibi.
Tabii ha, aynen öyle diyorlar ya. Temiz bir abiden aldım. Öyle baktım orijinal. Ben zaten seviyorum böyle hani uğraşayım yapayım, daha keyif veriyor insana. Hani yani yapılı arabayı almaktansa hani yapıp ona bir emek sarf edip böyle yaptıktan sonra izlemek daha keyif veriyor insana.
Kendi zevkime göre aracı uygulayayım yapayım. Neden Astra?
Ya benim bu 7. arabam, hani 6'sı da Opel'di. Bir kere pişmanlık yaşadım, Mini Cooper aldım. Opel ucuz, parçası bulunabiliyor. Kolay kolay arıza yapmıyor. Konforlu bir araba fiyatlarına göre. Opel'i seviyorum ya. Modifiye de yakışıyor arabaya.
Bu tampon fikri nereden geldi? Onu da öğrenelim.
Bundan önce bir tane Astra H'ım vardı. O da böyle kamuflaj desenli falandı. Onu sattıktan sonra böyle hep J alayım. Bir J kasam olsun. Kafamda kuruyorum işte hani R400 tamponu olsun. Çok istedim, resimlerde görüyordum. Hani Fluence'lara takıyorlardı, Clio'lara takıyorlardı. Hoşuma gidiyordu.
Zorluk çekiyorsunuz mu?
Ya nasıl söyleyeyim, zorluk çekiyoruz ya. Çünkü araba çok kalkmıyor. Astra J'nin ön tarafı biraz arkaya göre daha az kalkıyor. Kaldırsam da tam kasisler düşman.
Maliyeti olarak ne kadar tuttu?
Ya araba komple bana 9-10 milyarı buldu.
Tampon maliyeti.
Tampon maliyeti 1300 lira.
Üstündeki desenleri var mıydı aklınızda? Bir anlamı gelişti bu desen yapmak.
Ya desenler ben kendim kestim.
Kendi tasarımınız.
Evde kendim kestim, cetvelle birebir yapıştırdım. Ya böyle şeyleri seviyorum. Hani bir önceki arabamda da kendim yapmıştım desenini. Uğraşınca oluyor ya.
Aracın üstünde seramik herhangi bir işlem var mı?
Ya seramik yok, sadece bilirler hani hızlı cilayla yıkıyoruz arabayı.
Neden bu zan?
Yani jant bulamıyoruz biz Astra J 5x105. Ben de flanş takma taraftarı değilim. Hani kötü şeyler duyuyorum, kırılıyor, cart curt. Ya tam sağlam olanları da var da flanş takmamak için hani bu jant hoşuma gitti. Güzel de tutturdum. Uydu yani.
Bu arada 41 kere maşallah onu diyelim. Allah gözden nazardan korusun çünkü gözden çok korkuyorum.
Allah razı olsun. Allah daha iyisini nasip etsin.
Allah herkese daha iyisini nasip etsin. Üstünde başka proje olacak mı yoksa bu şekilde bırakacak mısınız?
Ya aklımda hep şey var, krom kaplama. Krom çok hoşuma gidiyor. Krom belki hani ileride zaten arabayı satmayı düşünmüyorum. Yani arabadan keyif alıyorum. Allah nasip ederse de yani biraz kendimi denkleştirirsem, <laughs> öğrenci olunca zor oluyor. Krom yapacağım yani komple.
Allah inşallah nasip eder.
Amin.
İnsanların tepkileri nasıl oluyor aracı görünce? Farklı tepkiler muhakkak geliyordu.
Ya tabii şimdi çok beğenen var, çok hoş diyen var, şaşıran var, video çeken var. Abi nasıl yaptın, nasıl ettin? Yani bu araba yıkarken, gezerken karşımıza çıkıyor da kötü yorum yapan da var. Yani bu zevk meselesi.
Yani herkes kendi zevkine göre.
Tabii. Genellikle şöyle %80 de insanların hoşuna gidiyor yani.
Trafikte hiçbir sıkıntı yaşadınız mı polis amcalarla?
Bazen çeviriyor polis abilerimiz. Ya Edirne'de okuduğum için onların hepsini tanıyorum. Hani onlar severek, bazen bilerek durduruyorlar beni anons yapıp.
Aracı görmek için
Anons yapıp durduruyorlar bilerek. Muhabbet ediyoruz ama ya durdurup kızan da var yani. Hani bir daha görmeyeyim, ceza yazarım. Cezalar artmış zaten, hani biraz bize iyilik sağlıyorlar o konuda.
biraz yükselmiş. Allah razı olsun.
Ha.
Bazı konularda yardımcı oluyorlar bu konuda.
Tabii. Aynen öyle.
Muhabbet çok güzelle. Biraz da aracın dışını inceleyelim. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz.
Olur. Tamponumuza gelelim. İlk tamponda panjurumuz kesinlikle zaten orijinal olduğu için R400 tampona uymuyor. Ya biz de bunu kenarlarını kesip öyle oturtturduk tampona. Tampon Volkswagen, yani genelde biliyorlar da bilmeyenler için hani Golf R400 tampon, fiber döküm. Kendim yaptırdım. Sinyal ve sisler aynı anda iki kablo olduğu için tamponda çok düşündüm hani nasıl uyduracağız çift taraflı elektriği diye. Ama sonra araştırınca o üçgen sislerden buldum, çift taraflı duyulu. Onlar da oturdu, güzel oldu. Tamponu boyacı bir arkadaşım var, onunla taktık. Ya fabrikasyon rengine göre biraz sırıtıyor çünkü araba orijinal renginden biraz daha güneş yiye yiye açılmış. Artık böyle solmaya başlayınca yeni boyanan bir parça kırmızıda sırıtıyor zaten. Tampondan jantlarımıza geçeyim. Jantlar 18, önler 40, 225 taban lastikler. Jantlar orijinal rengi bu değil. Orijinal rengi çift renk, siyah gri. Komple griye boyadım. Gri ayrıntıları öne çıkarmak için. Arkalar da 45 yanak.
Daha basık duruyor böyle, daha oturaklı oluyor diye ön 40 arka 45 yanak koyduk. Filmleri ön camda 1 numara film var. Normal siyah film. Yanlarda krom lazer var. 2 numara. Bu krom lazer gece siyah olup gündüz aynalı görünümlü görünüyor. Bu desenleri söylemiştim zaten, kendim her biri 7'şer santim kendim kesip yapıştırdım bunları. El emeği tek tek. Spoiler E90 spoilerı. Yani bunun orijinal spoilerını çok yerde var ve hep tek çeşit. Tek çeşit olunca ben de E90 spoilerını aldım. Daha büyük, hoşuma gitti. Bunu yanlardan kesip uydurduk, taktık, oldu, o da güzel duruyor. Griye boyadık. Egzoz uçları zaten çift çıkış. Biri çalışmıyor. Görünüm. Ondan hariç yazıların hepsini kendim tasarlayıp bizim bir abi de çıkarttırdım. Yani çıkan stickerlardan örnek aldım.
Kanka sorularımıza kaldığımız yerden devam edelim. Aracın üstünde motorunda herhangi bir işlem var mı?
Yo, motorunda herhangi bir işlem, yazılım hani vesaire yok. Orijinal 1.6 zaten stok motor.
Egzoz sistemi var mı?
Egzoz sistemi sadece görüntü kafalar var. Hani düz boru falan hiçbir şey yaptırmadım. Ben sevmedim yani, sedana yakışmaz diye yapmadım vallahi.
Ses sistemi var mı? Onu da öğrenelim.
Ses sistemi hiç alışkanlığım olmadı. Hani 7 arabamdır. Hiçbir kere meraklım olmadı. Çevremde arkadaşlarım çok var. 20 milyar 30 milyar harcayan Doblo'ya, Fluence'a ama ben hiç merak buyurmadım yani. Merak etmedim.
Bir hevesin olmadı diyelim.
Hevesim olmadı.
Peki Air hakkında biraz bilgi öğrensek.
Dinamik Air'da yaptırdım. Ön arka bağımsız. Alper abilerde yaptırdım. Sağ olsun yardımcı oluyor işimiz düştüğü zaman. Buradan selam gönderelim. İçinde barları ve tuşları var. Uzaktan kumandalı. Bir sıkıntı yaşamadım yani Air'dan, Allah'a şükür. İşini sağlam ve dürüst olarak yapan insanlar var çevremizde. Onlarla bir işe kalkıştın mı bir sıkıntı yaşamıyorsun zaten.
İnşallah bir sıkıntı yaşamazsınız.
İnşallah, amin.
Bugünkü çekimimiz bu kadar. Elimizden geldiği kadar hem içini hem dışını sizlere göstermeye çalıştık. Bir hatamız, kusurumuz olmuşsa şimdiden özür diliyorum. Kanka senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben buradan arkadaşlarıma selam söyleyeyim. Darılmasınlar, gücenmesinler. Çağatay Çakman'a, Erdem Usta'ya, Koray Güneş'e, Aytaç Uzunoğlu'na, Ayhan Uzunoğlu'na, diğer tüm arkadaşlarıma selamlarımı iletiyorum. Çok iyi bir iş yapıyorsunuz. Sizi de takdir ediyorum.
Allah razı olsun.
Umarım emeğinizin karşılığını alırsınız. Böyle şeyler, böyle aktiviteler güzel oluyor. Yapmak lazım.
Biz de böyle farklı emek verilmiş araçları insanlara göstermeye çalışıyoruz. Sizleri de göstermek istiyoruz böyle izleyenlere. Sonuçta en büyük emek sizlerin yani.
Aynen öyle.
Emeği geçen size de teşekkür ediyorum.
Her şey için biz teşekkür ediyorum.
Aha.
Bizlere zaman ayırıp geldiğiniz, teklifimizi kırmadığı her şey için çok çok teşekkür ediyorum.
Demek estağfurullah.
Emek verip güzel bir şeyler başarmaya çalışıyoruz. Güzel bir şeyler sizlere sunmaya çalışıyoruz. Sizden isteğimiz hani videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğenmemişseniz de dislike atabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ama en önemli hani gönlünüzden nasıl bir yorum geliyorsa o şekilde videonun altına yaparsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı da lütfen unutmayın. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Kendinize iyi bakın.